Mustafa'nın geçen dersteki sorusunu cevaplayalım. Bir canı kurtaran bütün canları kurtarmış gibidir. Bu bakımdan bir kişiye hayat vermek, bir kişiye hayat vermek, onu hayata kavuşturmak Allah indinde hem onun hem de buna vesile olanın büyük derecelere nail olacağını Rabbimiz bildirmekte. Bu bakımdan eğer sıkılırsak bile Mustafa'yı biraz aydınlatmamız gerekiyor. Efendim, geçen dersimizde diyor ki, o hastalara bakıyor, yüzüklerin efendisi istediği yerlere girip çıkıyor diyor. Buradan böyle dinimizde yüzüklerin efendisi gibi, efendim yok şunların efendisi gibi, bunların efendisi gibi herhangi bir şey yoktur Allah muhafaza. Bunlar batını gibi görünür, rahmani gibi görünür ve insanlara çok zarar verilir. Bu durumda Mustafa ikinci yazısında diyor ki, hocam ben ama maneviyattan düştüm diyor. Düşersin tabi. Maneviyattan düşmedin sen. Senin imanın kuvvetli olduğu için sen batıldan düştün, batıldan. Sana maneviyat gibi görünen olaydan sıyrıldın. Senin imanın o batıla karşı geldi. Efendim ve seni korudu. Sen aslında oradan zevk alıyordun ve onların gösterdiklerinde hayat bulur gibi oluyordun. Aslında onlar ayetlere aykırı ve sen dini İslam'ın dışında cinniye kapılmış bir halde yaşıyordun, farkında değildin. Ama senin imanın seni korudu, korudu. Ve bu durumda sen kurtuldun. Kurtuldun. Onu öyle kabul et. Kurtuldun. Böyle yüzüklerin efendisi gibi hastaya bakıyor gibi olaylar, bunlar efendim hep şeytani olaylar. Birçok kimseler de ben Rabbimi görüyorum diyor. Ondan konuşuyorum diyor. Bilmem ne diyor. Efendim konuştukları zaman ne ayete sığıyor ne hadise sığıyor. Mustafa'nın şimdi buradaki dediği gibi yüzüklerin efendisi. Evet. Biz dini İslam'da hurafalara yer yok. Öyle yüzüklerin efendisi, Ahmet'in efendisi, demirlerin efendisi falan böyle bir şey yok. Mustafa, beni sana göstermişler ne güzel, görmüşün. Demek ki sen o beni gördüğün için onlar sana yaklaşamamış.
Evet, onlar sana yaklaşamamış. Bu durumda da sen rahmete kavuşmuşsun Mustafa. Bundan sonra inşallah bizi dinlersen rahmani olarak ayetler ve hadisler ışığı altında inşallah senin de nefsani duygularına galebe çalarsan ve Allah'ın ayetleriyle hükümlenirsen, Rabbine nasıl bir ahit vermişsen o ahdin neticesinde yükselirsin. Seni ne Ahmet yükseltebilir ne de Mehmet. Herkes kendi ahdi nispetinde yaşayacak ve o ahdini tamamladıktan sonra ahirete intikal edecek. Herhalde burası da Mustafa'ya güzel bir cevap oldu, anlaşıldı. Mustafa diyor ki ama siz illa mürşit gerekli demiştiniz diyor. Tabi. İlla da bir mürşit gerekli. Mustafa'nınkini için cevaplıyoruz. Niye gerekli? Sen daha bostansın. Karpuz tarlasında karpuzsun. Karpuz kendisi olduğunu bilmez. Onu bostancı başı bilir. Onun için böyle kendi aklıyla yalnız gitmek isteyen insanlar, yüzüklerin efendisi gibi onları mürşit bilip de ona yardım ediyoruz zannıyla aslında başına mürşit edinen bu insanı neyin ne olduğu belli olmayan kişilerle sen yola çıkarsan işte durumun böyle olur. Sana şunu da söyleyeyim. Bir gün bir tanesi geliyor Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne diyor ki ben her gün cennete gidiyorum, cennet taamı yiyorum diyor. Cennet taamı yiyorum. Ya şu adamı bana çağırın diyor. Nasıl bir adam bu diyor. Her gün cennete gidiyor, cennet taamı yiyor. Geliyor, olduğu gibi anlatıyor durumu. Bir diyor masa donuyorlar böyle diyor cennette. Üstünde bir kuş sütü eksik diyor masada. Peki diyor bir daha öyle bir yere gittiğin zaman sen benden bir destur çek diyor. Bir destur. Tamam diyor. Bir daha cennete gittiğinde alıp götürüyorlar cennete. Kuş sütü eksik masada. Ya Abdülkadir Geylani dedi ki diyor, benden bir destur çek. Bir destur çekeyim de ona burayı bir göstereyim diyor. Destur ya Geylani deyince bir de bakıyor ki o masada bizim tezekler, hayvan pislikleri. Bunları yedirirlermiş onlara. Cinliler. O cennete gidiyor da cennet taamı yiyor zannediyor. Şimdi sen de beni rüyanda görmenle aynen Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi böyle darda kaldığın zaman bir destur çekersen seni rahat bırakırlar ve sen de rahat edersin.
Onun için seni bırakmışlar. İlla da bir mürşit gerek. Bilemezsin yoksa. Yoksa bilemezsin. Fazla da ilk mektep çocuğu gibi artık kısım kısım yazmayı bırak. Biraz da aklını kullan. Sana son kez söylüyorum. Sana Allah rahmet etmiş, seni o cinnilerin elinden kurtarmış. Bu Allah'ın rahmeti. Beni görmen, onlardan sıyrılman. Daha ne istiyorsun? Demek ki illa bir mürşit lazım tabii ya. İlla bir yol gösteren lazım. Ha mürşitsiz de gidersin. Nasıl gidersin? Yaşa dini İslam'da Allah Resulullah Efendimiz'in dediği gibi. Yat kalk Allah de git. Tamam. Kitabın Kur'an, liderin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Daha ne istiyorsun? Dini İslam içerisinde yap dini şer'i hükümlerini, geç git. Ha yok. Ben yükselmek istiyorum dinde. Hani askerlikte bir subay var, bir de kurmay subay var. Subaylar 3 senede, 5 senede terfi ederler. Kurmaylar 2 senede, 4 senede, 3 senede terfi ederler. Daha çabuk yükselirler. Sen de derece almak istiyorsan, o kurmay sınıfına dahil olmak istiyorsan, onların belli bir statüde dersleri var. Buraya yalnız giremezsin. Ha girersin, eğer senin de kaderinde varsa Rabbimin izniyle ümmü olarak seni yetiştirir. Ümmü olarak. Bizi, bizim yetiştiğimiz gibi yetiştirir. Eğer böyle bir şey yoksa bak dolanıyorsun. Dolanıyorsun. Dolanırsın. Eğer sen ümmi karakterine sahip olsaydın böyle dolanmazdın. Sana en son söylediğim kelam bu Mustafa, artık aklını kullan. Sana en son söylediğim kelam bu Mustafa, artık aklını kullan. Daha bana hiçbir şey yazma. Evet. Hocam diyor maneviyatta yükselmeye o yardım etmişti. Yüzüklerin Efendisi mi yardım etti? Peki niye bıraktı seni? Var mı bırakmak? Sana diyorum ki kafanı kul, aklını kullan. Mustafa tekrar söylüyorum. Daha senden uğraşacak zamanım yok. Bak burada bu kadar insan bekliyor.
Hocam Yüzüklerin Efendisi
He?
dedikleri Yahudilerin çevirdiği bir film, bir Yahudi artisti sihirbaz rolünde şeytani oyunlar gösteriyor insanlara.
Evet.
Hepsi bu.
Tabi. Onu maneviyatta bir şeyler zannediyorlar. Bunlar o böyle insanları
İblis o kılığa giriyor.
Böyle insanları kandırıyorlar. Ve onlar da maneviyat zannediyorlar. Bunlar dini İslam'a düşkün imanlı insanlar. Bu şekilde de kanıyorlar. İslam hurefalar dini değil. İslam hakikat dini. Onun için artık aklını kullan diyorum sana. Böyle senin ben bir insanı maneviyatta yükselttiğim zaman onu hiç yardım dışı şey bırakmam, boş bırakmam. Düşeceği zaman da ona yardım ederim. Ne derim? Oğlum bak sen şu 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 hareketleri yapıyorsun. Bu seni maneviyattan uzaklaştırır. Yapma bunları derim. Fizan'da da talebem olsa söylerim. Ama <laughs> bunlar şeytani olduğu için ve Rahmaniye'ye döndüğünde beni de gördüğün için senden uzaklaşmışlar. Senden uzaklaşmışlar. Beni cinni temsil edemez. Şeytan beni temsil edemez. Evet. Ne diyor teke? Ben de ama manevi taç giymiştim onun yardımıyla. <laughs> Giyer tabii. Ben bak dedim, Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni anlattım sana, misal verdim. Evet. Onun yardımıyla hiçbir kimse kimsenin yardımıyla taç giyemez. Evet. Mustafa'ya cevap vermiyoruz artık. Mustafa, sana artık cevap vermeyeceğim. Bunu da söyleyeyim. Sana artık cevap vermeyeceğim. Kime Allah seçmiş? Hocam ama onu da Allah seçmiş. Hastalara bakmaya. Allah Allah. Öyleyse doktorlar ortadan kalksın. Allah Teala sebepleri ortadan kaldırdı. Baksana. Bütün Müslümanlar, insanlar, yeryüzünde rahmeti kainatta herkese ise, öyleyse bütün hastalara baksın, iyi etsin. Bak ne diyor şimdi? Hocam ama onu da Allah seçmiş hastalara bakmaya. Hocam onu gören de siz kimsiniz diyor, yüzündeki manevi hallerden diyor. Allah Allah. O kadar ona inanıyorsan niye seni bırakmış Mustafa? O kadar ona inanıyorsan niçin buraya geldin de onunla haşır neşir olmuyorsun? Dön ona, sana gene maneviyatı yükseltsin öyleyse. Sana başka hiçbir şey söylemiyorum. Dön ona. Ama sana tavsiyem.
Sen böyle uydurma insanlarla, cinniye kapılmış insanlarla ve bu cinninin insanlara keramet gibi gösterdiği insanlara Allah seçmiş diyorsan işin gücün rastgele. Biz seni uyarıyoruz. Ben Zeytinburnu'nda bir hoca tanırım. Ahmet sen de tanırsın, bakkaldı.
Evet.
Cinliydi. Bu giderdi hastaları ziyarete.
Evet.
Hastalara şifa vermeye, hastalara. Sözde vazifeliydi. Cinli ne söylerse onu yapardı. Bu alırdı emri, Adapazarı'nda bir hasta var, bilmem şurada bir hasta var, bilmem burada bir hasta var. Kendinden habersiz zavallı. Bir gün onun dükkanında konuşuyor. Baktım ki saçma saçma konuşuyor. Bana bak dedim. Senin dediğin Allah'ın kelamı bir taraftan değil dedim. Cihet teşkil etmemeksizin gelir dedim. Döndü. Doktor talebesi. Ya dedi. İsmini de biliyorum. Doktor da benim akrabam anne tarafından. Ali Haydar İsmailoğlu. Ne diyor ona? Ya diyor, bu ne söylüyor ya diyor. Kendinden habersiz insan. Bu insan. Bunlara inanmışlar. Doktor da inanıyor. Niye? Çünkü cinninin ona söylemiş olduğu falan şeyi o hemen doktor da biliyor ya, ha bundanmış diyor, bak bu biliyor diyor. Bu Rahmani diyor. Rahmani. Halbuki kendinden habersiz zavallı cinniye kapılmış insan. Mustafa beni fazla konuşturma. Ben sana hakikatleri söylüyorum. Senin ağzından çıkan kelimeden nereye nail olduğunu biliyorum. Ben boş konuşmuyorum. Boş konuşmuyorum. Onun için aklını başına topla. Bir daha da yazını buradan sileceğim. Yazını sileceğim. Madem ki bu kadar ispata kalkıyorsun, ben de sana ispatlı olaylarla anlatıyorum. Hala daha anlamıyorsan, sana yapacak hiçbir şey yok. Sana bu kadar yeter. Bundan sonra yazdığını silerim. Burası yazboz tahtası değil, ders yeri. E hocam senin anlattığın ders değil mi? Bu da bir ders insanlara da bu fazlası oluyor artık. Anlattığım kadar anlatıyorum. Her kelimesiyle beni yermeye çalışıyor. Yani yanlış olduğumu bana ispatlatmaya çalışıyor. Ben de her kelimesiyle onun cinni olduğunu ispatlıyorum. Şahitlerle. Şahitlerle. Evet.
Bunu da Mustafa'ya bir cevap vereyim de. Çünkü mecburum cevap vermeye buna. Ne diyor hocam? Siz insanları görüp görmeden o cinni, o şeytanlı diyorsunuz. Hurefa olmuyor mu diyor? Olmuyor Mustafa. Mevlana Hazretlerinin söylediği gibi söyle bana bir kelam söyleyeyim sana nerede olduğunu dediği gibi ağzından çıkan kelimeyle ben senin nerede olduğunu bilirim. Ağzından çıkan kelimeyle nerede olduğunu bilirim. Çünkü ben o salik yolu, o gavvas olan deryaya dalmış olan bir insanım. O deryadan ne haberim var, ne de o yoldan, o salik yoldan haberim var. Ama hurefalardan çok güzel haberim var. Seni ayetler ışığı altında her söylediğini yermeme rağmen, her söylenenin ayetler karşılığında hurefa olduğunu söylememe rağmen hala inat ediyorsun, ısrar ediyorsun. Yap bakalım inadını ve ısrarını. Yahudi kavminin aynen ayetleri doğru olarak bilip de kendi nefsinden taviz vermeden Allah'a sırtını döndüğü gibi. Aldın mı karşılığını Mustafa? Evet. Bu sana yeter herhalde. Bak Muhsin evladımız ne güzel yazmış. Belli bir zamandır bu siteye geliyorsun. Bir şeyler almaya çalışıyorsun. Anlaşılan hocamızın son sözleri nefsine ağır geldi. 5 yaşındaki çocuk gibi ama dedin kaldın. Allah Teala ne buyuruyor? Siz aklınızı hiç kullanmaz mısınız? Aferin Muhsin. Aferin. Evet.